Oldu oldu. Güzel oldu. Kuzum.
Ne gerek var bunca şeye?
Var var. Var. Da sen bu paspal paspal halinle Allah aşkına kızım git bir üstünü değiş.
Üstümü değiştireyim. Niye?
Üstünü değişmedin, git kapıyı aç bari.
Kim?
Hadi sen bakıver kapıya bir.
<laughs> Kaktıra kaktıra beni.
Aç kuzum. Aç. Hoş geldin Rüzgar. Kuzum buyur etsene <laughs> içeri Rüzgar'a.
Girdi zaten kendisi. Buyur etmeden.
Ay bunlar ne güzel çiçekler Rüzgar'cığım. Ne zahmet ettin.
Adacığım bu senin için.
Al kuzum. Al.
Efendim bunlar da size.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok incesin. Ay ben sağlık vereyim sana. Adacığım, aa, çiçekleri bir vazoya koysana.
Merhaba.
Hadi vazoya koy hemen gel.
Merhaba.
Teyze, keşke bana da haber verseydiniz.
Hadi. Hadi kuzum. Hadi. Oh teyzesinin kuzusu. Hadi afiyet olsun. <laughs> Aa Ada, sarmadan da uzat kızım Rüzgar'a.
<clears throat> Teşekkür ederim. Ya efendim o kadar çok şey var ki burada yani. Ne gerek vardı gerçekten beni mahcup ettiniz.
Mahcup falan diyorsun, hapur hapur yutuyorsun değil mi?
İşte.
<laughs> Ay Aslan bayılır böyle ara sıra takılmaya. <laughs> Aslan. Aslan, ben sana özel barbunya yaptım ya. Onu hadi bir kap gel mutfaktan. Hadi aşkım.
Dur, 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 dur. Eniştem dur. Evin küçüğü dururken koskoca aslan eniştem mutfağa gider mi ya? Aşk olsun, aşk olsun. Ben şimdi gideyim mutfağa, barbunya olmuş mu olmamış mı bakayım. Soğanlar ölmüş mü ölmemiş mi? Ölmediyse öldüreyim. Ah. Soğan öldürmeyi çok seviyorum. Altını har diye açtım mı ölür o şimdi.
Nereye?
Aa, Aslancığım. Rahat bıraksana misafirimizi.
Efendim izninizle ben Ada'ya yardım edeyim.
Tabii tabii git sen bak adaya.
Hı hı.
Aslan ne oluyor? Aa!
Avukatla konuştum. Bir ay sonra boşanıyoruz.
Bir ay mı?
Evet, bir ay. Bir ay sonra hiçbir bağımız kalmıyor. Ama sen gelmişsin benim evimde sarma yiyorsun.
Adacığım bak.
Hı.
Senin mutluluğun beni mutlu eder. Yani sen göremiyor musun? Ben artık aynı Rüzgar değilim. Gerçekten bunu göremiyor musun?
O yüzden mi çiçek tarlasını toplayıp getirdin ha? Söyle bakayım.
Kızım ne yapsaydım? İnsanlar beni sofralarına davet etmiş. Elim boş mu gelseydim yani?
Gelmeseydin mesela. Ha? Düşündün mü bunu?
Adacığım hiç meraklı değilim. Hiç meraklı değilim, merak etme. Teyzenler çok ısrar etti. İlle de yemek, ille de yemek. Geldim. Senin üstüne gelmesinler diye geldim.
Ha, sen benim için geldin yani buraya. Hmm.
Eniştenin beni öldürecek gibi baktığı bir masada neden oturayım ki? Bir düşünsene.
Ah keşke. Keşke öldürse, keşke. Keşke.
Bak, ayıp ediyorsun ama gerçekten. Yani teşekkür göreceğim yerde benim gördüğüm muameleye bak ya. Tamam, teyzenlerle oturacağım. Sonra terk edeceğim evini.
Çık, terk et. Terk et burayı, çıkın. Hadi yürü. Salak.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.